<clears throat> Evet arkadaşlar merhaba, tekrardan devam ediyorum çıkmış soruların çözümüyle beraber. Şimdi geldim ben burada ikinci soruda ne yapacağım? Arkadaşlar ikinci soruda yapmanız gereken tek bir işlem var. Kurbanınız olayım, o da şu. Yani sen burada küp açılımını bilmiyorsan bunu öğren. Küp açılımı çok önemli. Şimdi ben sana küp açılımını veriyorum. Küp açılımı nedir abi? A küp artı B küp diyelim. Eşittir. A artı B. Birinci ile ikinciyi topluyorum. Okey. Sonra şunu yapıyorum. Birincinin karesini alıyorum. Artı varsa arada ilk işlemin burada eksi oluyor. Her zaman buradaki değişiyor. Eksi AB artı B kare oluyor. Olay bu. Peki hocam arada eksi olunca ne olacak? Gelelim ona bakalım. A küp eksi B küp nedir o zaman arkadaşlar? Bak A eksi B ile başlıyorum yine. A eksi B. Okey. Birincinin karesini alıyorum. Okey. Arada eksi varsa buraya artı yapıyorum. Artı AB artı B kare ile ben olayı bitiriyorum. Şimdi sorunun çözümüne gelecek olursak ben burada şunu yapacağım. Ben sana diyeceğim ki abicim bak diyeceğim ki ben burada sana şu değişkenleri değiştirelim. Ben diyeceğim ki burada 20'ye A diyelim. Tamam. 17'ye de ne diyelim? B diyelim. Şimdi bu değişkenleri değiştirdim ve sorunun çözümüne gel bakalım hep beraber. Geldim şimdi sorunun çözümüne. Okey. Şimdi geldim. 20'nin küpü artı 17'nin küpü demiş. Yani A küp artı B küpten bahsetmiş bize. Okey. Bölü. Aşağıda ne var? A artı B var. Bak sen şu işe. Eksi 20 ile 17'yi çarpmış. Yani A çarpı B'yi soruyor. Şimdi arkadaşlar geldim. Ben şuraya yukarıdaki ifadeye geldim. Şuraya açtım. Açılımını biliyorum. Bu ne demekti? A artı B çarpı birincinin karesi A kare eksi AB artı B kare değil miydi? Evet. Böyle dedim. Aşağıda ne var arkadaşlar? A artı B'ler mevcut. Okey. Şimdi ben burada ne yapacağım? Ben burada şunu yapacağım. Neyi yapacağım? İyi bak. Şu A artı B ile A artı B'ler gittim. Evet. Geride ne vardı şurada? Eksi AB vardı. Bunu da geldim. Eksi AB olarak buraya yazdım. Şimdi arkadaşlar <clears throat> benim işlemim ne geldi? Bak şimdi. A kareye yazdım. Eksi AB artı B kare eksi AB geldi mi? Evet. Peki bu ne demek? A kare eksi 2AB artı B kare geldi. Ayda. Şimdi bu neyin açılımıydı arkadaşlar? Bu A eksi B'nin parantez karesinin açılımı. Arkadaşlar ÖSYM bu sene çok fazla bunlardan soracak gibime geliyor bana. Çünkü küp açılımı, iki kare farkı, karelerin açılımı, iki farklarının karesinin açılımı, toplamlarının karesinin açılımı, bunları bol bol soracak gibi hissediyorum. O yüzden bunları iyice bir öğrenmeniz lazım. Şimdi A kare eksi 2AB artı B kare A eksi B'nin karesinin açılımıysa. Arkadaşlar ben A dediğim ifade ne demiştim? 20. B dediğim ifade ne demiştim? 17. O zaman ben diyorum ki şuraya şöyle bir parantez açtım. Hop. A eksi B'nin karesi ise 20 eksi 17'nin karesi benim işlemimin sonucunu veriyor. Buradan ne geldi? 3'ün karesinden hop cevabım ne geldi? 9 geldi. Geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Görüşürüz.